Bu millet uyuyor. Partiyle de alakası yok. Bizim insanlarımız koyun gibi. Bizim insanlarımız koyun gibi abi. Bu millet uyur. Uyutulmaya da devam ediyor. Dini de palavra, milliyetçiliği de palavra bu milletin. Bu milletin dini de palavra, şey, Kur'an'a bir şey demiyorum. İnancı da palavra yani. Sakal bırakmakla veya ne bileyim böyle pos bıyık bırakmakla ne ümmetçi oluyorsun ne ülkücü oluyorsun. Hepsi hikaye yani. Şurada ben M H P'liyim diyen adam gezebilir mi ya? Bu Türk milletinin iki, bir dini lideri vardır, bir de siyasi lideri vardır. Dini lider Muhammed Mustafa, siyasi liderimiz de Mustafa. Mustafa Kemal Atatürk. Geri kalanı hikaye. Ekonomiyi, herkes konkordata ilan ediyor. Bütün esnaf zor durumda. Bazı bir güruh var, çıkar telefonunu göreyim diyor. Şimdi diyecek ekonomiyi buradan bağlayacak. Ben onu ona monte ederim de. Daha güzel çeker hatta o telefon. Bunu var ya e, sekizden on yediye, üç G'den de işte beş G'ye altı G'ye çıkarır. Böyle ekonomi kimse kalkıp da iyi demesin. İyi demesin yani. Saçmalamasınlar ya. Öyle fil dişi kulelerde oturmakla olmuyor. Çok güzel takım elbise giyiyorlar. Herkes kendi partisinde particilik oynuyor. Zafer Partisi de aynı, İyi Parti de aynı. Yani elle tutulur bir parti yok. İktidar sorunu yok ya. İktidar sorunu yok. A K P, M H P iktidar sorunu yok. <coughs> Muhalefet sorunu var. Hepsi basiretsiz. Daha ne yapmaları gerekiyor? AK Parti veya M H P'nin daha ne yapması gerekiyor? Bu hükümetin düşmesi için daha ne yapmaları gerekiyor? Tarımı bitirdin, hayvancılığı bitirdin, eğitim diye bir şey yok.